Kaçın korkaklar. Ben ölümün ta kendiyim.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 dünya nasus birincisi. Kanser Matchup'lar serimizin ikinci bölümünde Renekton var karşımızda. Arkadaşlar dereceli maçtayız, EUS serverındayız. Rakibimiz Plat 2, karşı takım komple Plat, bizimkiler Gold falan. MMR'ım inanılmaz yüksek olduğu için böyle rakipler atıyor. Dokuma zırh 4 pot başlayacağız. Girdim rün ve şazim şu anda ekrana gelmiştir. Eğer bu videoya 3000 like gelirse serinin devamı gelir. 3000 like'ı geçerse de 10 tane 400 RP vereceğim arkadaşlar. Çekilişe katılmak için yoruma nickinizi yazın. Videoya like atın ve TaOWB kanalına abone olun. Hazırsanız başlayalım. Oo, geldiler bile bizim ormana. Bir totem atalım şuraya. Tamamdır. Tekrardan gitmiştir. Ya da gitmediler. Oo, tiplere bak. Az kalsın araya gidiyorduk ha. Renekton'a karşı oynarken bilmeniz gereken en büyük şey arkadaşlar, koridoru itmemek. Her şampiyona karşı olduğu gibi. Koridoru ittiğiniz anda Renekton size karşı bir üstünlük sağlamaya başlayacaktır. Elindeki yelpaze aşırı büyük lan, bu nasıl kostüm böyle? Bana mı öyle geldi? Size de öyle geldi mi? Renekton öfke barı dolduğunda ve 2 level olduğunda inanılmaz bir hasar çıkaracaktır size. Minyon almaya geldiğinizde W'sunu vuracak. Daha sonradan böyle bildiğiniz tek yiyeceksiniz. Bakın o minyonu kaçırdı bana W atabilmek için. Hiç sıkıntı yok. Benim işime geldi. Siz minyona yaklaştınız ya, adam da size yaklaşıp direkt W'sunu atmaya çalışacak. O yüzden çok minyonlara yaklaşmamaya çalışın. Yaklaşıyorsanız da şöyle bir W atın. Sonrasında alın minyonu. Rek'Sai'yi gördüm. Artık rahatça oynayabilirim. Böyle çok fazla minyon olduğunda karşı ormancı ile size dive girmeye çalışacaklardır. Böyle Renekton, Darius gibi karakterler varsa karşınızda. Özellikle Renekton varsa. Çünkü Renekton W'su da çok fazla hasar çıkarıyor. İnanılmaz bir hasar hatta. Kesinlikle karakterden uzak durun. Bakın normalde ben minyon almaya gidip canımı azaltabilirdim. Ama böyle bir hata yapmadım. Sizin de bunu yapmanız gerekiyor. Minyon almayın, biraz bekleyin, koridoru itsin adam. Yoksa bir W atar size, potunuzun biri gider. Böyle her W attığında bir tane potunuz gider arkadaşlar. Sonradan da lane'i kaybedersiniz. Bakın çok yaklaşmamaya çalışıyorum. O da direkt üzerime oynuyor yaklaştığım anda. İki tane minyon fazlalığı kaldı. O yüzden koridor adama itebilir. 3 levelde bir daha Q'ya veriyorsunuz. Sonra birden E'ye veriyorsunuz. Bunu unutmayın. W atıp bir deneyelim. Bakın bayağı canımız gidecek şimdi. Gördünüz mü? Minyon alayım dedim. Can kalmadı abi. Bu kadar güçlü bir karakter. Bunu görün diye yaptım. Yani minyon almaya çok gitmemeye çalışın. Gerekirse uzaktan E'ye atın. Yoksa Renekton sizi çok kolay bir şekilde kesebilir. Hele bir de tutuştur aldılarsa tek yersiniz arkadaşlar. Bir tane daha pot basacağım. Canınızı her zaman yarının üstünde tutun. Ben genelde full'e yakın tutmaya çalışıyorum. Çünkü Renekton bir anda girip stackleyebiliyor. Bekleyeceğim böyle. Koridoru itsin. W'mu attım. Orada hani büyük minyon alacak ya, bana girmez diye düşündüm ama yetişebildi şansına. Şimdi Q'mu büyük minyona saklayacağım. Yine bir deli gibi hasar yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi tek atıyor adam.
Çok durmayacağım bu lane'de. Yoksa bir dahaki W'sunda beni tekleyecek. Yani bunu siz de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Adam bana deli gibi damage attı. Bir dahaki W'da beni öldürecektir. Hatta hızlı base atabiliriz. Pırıltıyı alıp hemen geliyorum. Hatta gitmeyelim. Neden gitmeyelim biliyor musunuz? Adam koridoru itti. Normalde itmiyorsa rakibiniz kesinlikle base atın. Sizin işinize gelecektir. O kuleye hasar atmaya çalışacak böyle. Rakibe vurmayın, minyonlara odaklanın. Şöyle W'sunu basacak mı bakalım. Güzel. Kendi canı da düşüyor. Hiç sıkıntı yok. Şimdi burada base atabilirim. Büyük minyon wave'inde base atmak biraz karlı olabiliyor. Çünkü geç ölüyor minyon. Fiddle değişik bir gank atıyor. Ölebilir burada. Hayaletimi bastım. Bir oynayalım Renekton'a. Oo, dellendi Renekton. Ya ben Fiddle'a level 6'ya kadar gelme dedim. O da gelmeyeceğim dedi. Eleman anlamıyor ya. Hayaletim gitti. Onun da ultisi gitti. Sıkıntı yok. Ultimi bastım. Tutuşturu attım. Ve öldü. İki ormancı da geldi. Galiba şurada bekliyordu Rek'Sai'yi. Tutuşturu doğru zamanda attığım için öldürebildim. Ben bir an tutuşturun yerini karıştırdım. O yüzden geç attım bu arada. Daha erken atabilirdim. Direkt teleportunu bastı. Ben base atacağım. Hatta base atıyor gibi yapabilirsiniz böyle. Ama bu adam beni öldürecektir. Çok güçlü duruyor ya. Ya da atmasak mı? Ben bir risk alacağım. Normalde böyle riskler almaya çalışmayın. Şu an çok güçlü duruyor Renekton. Beni tekleyebilir. Harbiden korkutucu duruyor. Böyle bir vursak kafasına 2-3 tane. Yok, canını da indiremiyoruz ki. Ultimiz yokken Renekton her zaman bize bir engel çıkaracaktır böyle. Yavaşlattım. Şöyle flash'ımı kullandım. Öldü mü? Öldü. Çok güzel. Flash'ımızı outplay'ledik. Adam bildiğiniz rekt oldu. Burada biraz sizin de yeteneğinizin olması lazım arkadaşlar. Hani Renekton E'ye attıktan sonra bir tane daha E'ye atabiliyor. Flash olmadığını biliyordum. O yüzden oraya doğru flash attım. Ölmeyeceğimi de gayet biliyordum. Yakın bile değildi. Lane saçma bir şekilde adama itecek ya. Bir tane minyon kaldı diye. Ben farm almaya devam edeceğim. Rek'Sai buradaysa da ulti falan basarız en kötü. Deneyelim şansımızı. 108 stack olduk. Renekton'a karşı 2 tane skor alabildik. Gayet güzel oldu. Keşke dive atmasaydı da düz bir şekilde nasıl kesebileceğinizi anlatsaydım. Direkt koridorunu itiyor. Ben gidip bir can eriği alacağım. Can erikleri de en uzak noktadaymış. Şimdi tekrardan buraya yürümem gerekecek. Aa, Renekton kuleden hasar yiyor. Haberi yok, haberi yok. Adam trolü koydu.
Adam trolü koydu ya. Gel bakayım buraya. Şöyle E ve Q. Ölmedi, ultisini bastı. Şimdi öldü. Güzel. Burada biraz Renekton'un trollemesine hani kestim adamı. Normalde de farm yapıp keserdim arkadaşlar. Adamın ligini falan da gördüğünüz oyun başında. Sadece biraz aşırı agresif oynadığı için kaybediyor. Ben çok pasif oynuyorum. Adam da aşırı agresif oynuyor. Bu yüzden de kaybediyor. Renekton'a karşı almanız gereken bir item de ağır yara. Özellikle yenilmez girdiyse ve mahvolmuş falan kasıyorsa alın abi ağır yara eşyasını. Direkt kesin rakibinizi. Ben çivili zırh alabilirim ama çok tercih etmek istemiyorum. Hatta hızlı bir base atalım. Birazdan sizlerleyim. Tercih etmek istemiyorum dedim ama çivili zırhın şu parçasını aldım. Dokuma zırhı aldım. Bir tane de buzul örtü aldım. Teleportumuzu kullanarak geldik buraya. Renekton bu haliyle bize çok hasar çıkaramayacak. Çok tank olduk artık. Hani tek yapmanız gereken oyun başında Renekton'u ölmemek. Bunu başarabilirseniz lane'den de hayatta çıkabilirsiniz. Bir tane vuracağım gelirse. Güzel. Deli gibi hasarımız var. Aa, burada trollemiş olabilirim. Tamam, W'su dönmedi, güzel oldu. Artık Renekton'u kesebileceğimi de anladım. Ulti basarsa ben de basarım. Şu an öldü hatta ya, Renekton çok agresif oynuyor. Flash'ına güveniyor sanırsam. E'sini boşa attığı anda gireceğim ve keseceğim onu. Şuraya bir totem atalım. Yavaşlattım ve E'sini atsın. O ulti bastı direkt, kapat. E'sini de boşalttı bu arada. Merkür'ün adımları aldığı için çok hızlı bir şekilde W'mun etkisi bitti. Güzel, base atmaya zorlayacağız onu. Bakın o bizim üzerimize itiyordu koridoru. Artık biz onun üzerine itiyoruz. Öldü bu arada. Flash'ı varmış. Burayı itip hızlıca onun base'ini bozabilirim. Şöyle hayaleti basıp koşacağım. Şurada base atıyor sanırım. Aa, bu kadar hızlı base atması imkansız ya. Nereye gitti ki acaba? Şimdi teleportu da var, ona güveniyor. Ben de kule altına almak istiyorum. Biraz risk almam lazım. Aa, Rexo geldi. Hızlı bir base atalım. Birazdan sizlerleyim. Tekrardan geldim, eşyalarımı bitirdim. Şu adamı böyle bir yavaşlatalım. Girelim buna. Ben aşırı agresif oynayacağım. Abi gerçekten ölmedin mi ya sen?
Şimdi şifam var. Buradan şifa alacağım. Biraz ona güvenelim. Adamı şifayla baitlemeye çalışacağım. O da bakın flash mı bekliyor artık, ne yapıyorsa. Sanırım yeşillerden şey girmiş. Yavaşlatma direnci girmiş. O yüzden W yeteneğim hemen bitiyor. İlk saldırdığımda da W'nun bitmemesi lazımdı. Ama adam yavaşlatma direncine abanmış. Bu yüzden de bitiyor yeteneklerim. Yine baitlendi. Şu an ayakkabı üstünlüğü var. O yüzden kaçabiliyor. W atabilirsem yakalamaya çalışacağım. Çok agresif oynadım yine. Ya adam şunu girmiş. Bir de yeşillerden sanırım ismi kondisyondu. O rünü girmiş ve yakalanmıyor. Tekrardan geliyor. Saldırabiliriz. Bu sefer öldün ya bence. Güzel. Kötü bir teleport attı. Aşırı agresif bir teleport attı. Şu an Gold 2 sanırım 80 küsür ya da 90 küsür LP'yim. Gold 2'den direkt 1'e atabilir. MMR'ımız yüksek olduğu için. Rek'Sai şuradan gelebilir. Öyle bir ihtimal de var. Ama ben yine de kulesine saldıracağım. Bu kuleyi almak zorundayım. Biliyorsunuz normalde ben çivili zırhı hiç tercih etmem. Bu oyunluk bir almak zorundaydık. Renekton çok fazla can çekiyor yenilmezi ve mahvolmuşu sayesinde. O yüzden böyle bir eşya tercihinde bulundum. Büyüyü alabilir miyim acaba? Aldım, güzel. 276 siteyiz. Hızlıca base atalım. Birazdan sizlerleyim. Tekrardan geldim. Görkemli zaferi bitirmek istedim. Renekton'u çünkü yakalayamıyoruz. Görkemliği basıp en azından o mesafeyi kapatmak istiyorum. O da Rek'Sai ile pustu yakınlarda bir yere. Nereye pustular? Şuraya pusmuş olabilirler. En son burada gördüm. Şimdi belli olur zaten. Bitkinlik aldım buradan. Şöyle bitkinliğim de var. Bitkinliğimi de attım. Görkemli zaferi bastım. W'mu bastım. Bakalım daha ne kadar kaçabilecek. Yani adama 3 tane yavaşlatma etkisi uyguladım. Hatta 4 tane. İlk W atmıştım. Sonra bitkinlik attım. Görkemli. Sonra bir daha W attım. Adam yavaşlatma direnci rünü girdiği için çok kolay bir şekilde kaçabiliyor benim yavaşlatmalarımdan. 336 stack. Stack sayım çok yüksek değil. Farkındayım. Karşımda Renekton olduğu için böyle oldu. Şimdi kulelere abanacağım. Zaten rakiplerin yerini görüyorum haritada. Çok güzel oldu bu. Mahvolmuşunu bitirmiş. Yok artık bize bir şey yapamaz ya. Hızlıca base atalım. Burada Renekton'u buldum. O da beni görüyor sanırım. Aynen görüyormuş. Bir yakalayalım abi şöyle. Çivili zırhımı bitirdim. Tamam ben seni kaçırır mıyım Renekton? Gel buraya. Yine saldıralım. Aa, o nasıl bir yavaşlatma ya?
Bedava skor alamadık yavaşlatma yüzünden. Sağ olsun takım bana vadinin alameti verdi bir tane. 6-0'ım çok rahat bir şekilde ittirme yaparak oyunu bitirebilirim. Botta ne oluyor? Bizim Ahri çocuğu kesti. Buradan Rek'Sai geliyor. Rek'Sai, Ekko, Renekton üçlüsü beni kesebilir mi? İnanın hiç bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Ya artık base atabilirim. Şu an saçma bir konumdayım ama. Rek'Sai ile de Renekton'u keseriz ya. Bir şey yapamazlar. Şuradan gelecek Rek'Sai'yi. Gelmiyor. Bu vadiyi mide açsam nasıl olur şöyle. O FF attılar. Aniden bir FF geldi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hemen bir hasarlara falan da bakalım. Aa, seriye çıkardı. İlginç, ilk defa bu hesapta seriye çıktım. Hasarlarda böyle yani Ahri'nin ve Xayah'ın beni geçmesi gayet normal. Oyun çok fazla uzamadı. Ama Renekton'a bayağı bir fark atmışız. 6-0'lık bir skor yaptık. Kanser rakiplere karşı nasıl oynanır serimizin sonraki videosunda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.